Oy pusulaları açıldığında hepsi boştur. Bu bir itaatsizlik midir? Bu bir direniş midir? Bir karşı duruş mudur? Halkıma inancım ve güvenim tamdır bu noktada. Ekim'deki Cumhurbaşkanlığı seçimlerinden sonra Sayın Tufan Erhürman'ın Kıbrıs Türk halkının dünya tarafından da kabul ettiği şekliyle evet Kıbrıs Türklerin toplum lideri ve evet bizim Cumhurbaşkanımız olarak hem iç siyasette hem dış siyasette dünya ile Kıbrıslı Türkleri birleştirecek Cumhurbaşkanı olarak seçileceğine canı gönülden inanıyorum. Bu inancımın dayanakları böyle sadece anket çalışmaları falan da değil. Halk, İnsanlarımız mevcut durumdan memnun değil. İnsanımız Sayın Tufan Erhürman'ın Cumhurbaşkanı olmasıyla birlikte onun bilgi birikimi ve gerek Türkiye Cumhuriyeti ile gerek Avrupa Birliği ile gerek de Birleşmiş Milletler'le doğru zemindeki doğru temaslarla Kıbrıs Türk halkını kısa bir süre içerisinde yaşanan tüm olumsuzluklara rağmen çok daha iyi bir noktaya ve çok daha görünür bir noktaya getireceğini biliyorlar. Mülkiyetle ilgili olarak biliyorsunuz davalar var. Bu ve benzeri sıkıntıları ilk defa yaşamadı Kıbrıslı Türkler. Biz bunları Annan Planı'ndan sonra iki bin dört sürecinde de yaşadık. Hatta Louis'de doksan altıdan itibaren de bunları ilk defa yaşamadık. Ama doğru siyasetle ve doğru zemine oturtulmuş hukuki ve siyasi argümanlarla ve yol haritasıyla bu sıkıntıların üstesinden gelmeyi başarmıştır bu toplum. Çözüm iradesini de ortaya koyarak ve Sayın Tufan Erhürman o dönemde de bu süreçlerin içerisinde olan, bu süreçleri çok iyi bilen bir kişidir kendisi. Gerek müzakere heyetinin içerisinde olması, gerekse de bugün çok konuştuğumuz zamanında Anayasa Mahkemesi'ne götüren U B P'nin bugün çok sahip çıktığı ama zaten Sayın Tufan Erhürman'ın da çok büyük desteğiyle kurulan Taşınmaz Mal Komisyonu bugün varsa ve bir iç hukuk yolu olarak bugün Kıbrıs'ı Türklere uluslararası camiada meşruiyet veriyorsa bunun temelleri de zamanında onun da içinde olduğu ekiplerle atılmıştır. Dolayısıyla Tufan Erhürman'ın bugünden sonraki süreçleri de en doğru şekilde yöneteceğine dair inancı ben halkımızın gözlerinde görüyorum. Geçtiğimiz Cumhurbaşkanlığı seçimi döneminde biliyorsunuz evet müdahaleler ve sıkıntılar yaşandığıyla ilgili olarak halkımız da söyledi, bizler de söyledik. Çok yazıldı, çizildi bu konuyla ilgili olarak. Cumhuriyetçi Türk Partisi'nin ve Sayın Tufan Erhürman'ın da duruşu bu noktada nettir. Her türlü müdahalenin biz karşısındayız. Böyle bir müdahale olacağını da düşünmüyorum açıkçası. Düşünmek de istemiyorum. Herkesin Kıbrıs Türk halkının iradesine saygı duyacağına inanıyorum. Cumhuriyetçi Türk Partisi Kıbrıs Türk halkının iradesinin yanındadır ve bunun her zaman teminatıdır. Dünyaca ünlü Nobel yazarı Jose Saramago'nun kitapları vardır. Görmek isimli kitapta ismi bilinmeyen bir ülkede yurttaşlar sonuna kadar hiç oy vermeye gitmez. Ve son anlarda, dakikalarda çok ciddi bir oran gider, oy kullanır ve oy pusulaları açıldığında hepsi boştur. Ve bu iktidarda çok ciddi bir akıl karışıklığı yaratır. Yani bu bir itaatsizlik midir, bu bir direniş midir, bir karşı duruş mudur, bu bir eylemlilik hali midir, bu pasiflikten ne anlam çıkarmalıyız gerekir ve kitap bunun üzerine gider. Yani orada siyasetin, o yurttaşın pasif kalması veyahut aktif olması, hep bunları da sorgulayan bir yapısı vardır. Onun detayına girmeyeceğim ama nihayetinde Kıbrıs Türk halkı yeri geldiğinde sözünü sakınmadan söyleyerek, yeri geldiğinde susarak ama nihayetinde her zaman tüm olumsuz koşullardan geçmiş olmasına rağmen varlığını ve ben buradayım sözünü ortaya koymayı bilmiştir. Yeri geldiğinde oyunu kullanmayı da kimi destekleyeceğini, kimi destekleyemeyeceğini, neyin doğru neyin yanlış olduğunu da çok iyi tahlil ve analiz etmiştir. Her zaman için Kıbrıs Türk halkına inancım tamdır. Yapılan tercihleri bazen doğru bulmayız belki kendi siyasi perspektifimizden ama doğru olduğumuza inandığımız noktada ikna etmek de bizim görevimizdir. Halkıma inancım ve güvenim tamdır bu noktada.